Niloya. Niloya bak seninle nereye geldik? Bakar mısın? Çok güzel bir yermiş burası. Hadi gel bakalım seninle birlikte kumda oynayalım. Ama Tospik de var. Tospik hadi gel bakalım Niloya'yı da al. Kum havuzunda oynayalım güzel güzel, tamam mı? Tamam, hadi bakalım oynayalım. Çok güzel bir yermiş. Ben çok sevdim burayı. Hadi ama Niloya kalk artık. Sürekli uyuyorsun. Uykucu Niloya. Hiç oyun oynamıyorsun. Oynayalım biraz, tamam mı? Tamam, olur. O zaman önce şu kırmızı arabayı getirelim. Bakın çocuklar, kırmızı ve maviden oluşan güzel bir araba. Traktör çocuklar. Ne yapalım? Niloya'yı buna bindirip biraz gezdirelim mi? Olur. Niloya hadi gel bakalım. Evet Niloya, çok güzelmiş burası. Hadi bakalım biraz gezintiye çıkalım seninle. Kumda biraz gezelim. Niloya gezmeyi seviyor. Aa, Tospik, Tospik tekere takıldı. Hemen Tospik'i çıkaralım. Az kalsın ölüyordu Tospik. Tospik'i kurtardık çocuklar. Bakın Tospik çok iyi şimdi. Niloya'yı da çok seviyor. Hemen alalım, düzeltelim. Evet, çok güzel oldu. Bakın çocuklar. Evet, biraz kum alalım. Şuraya dolduralım. Evet. Bir tane daha alalım. Onu da dolduralım çocuklar. Bunu Niloya'nın yanına götürelim. Biraz daha dolduralım çocuklar. Çok güzelmiş. Evet, Niloya bunu çok seviyor. Tospik de çok seviyor. Şunu da dolduralım. Sonra şunu alalım. İçine boşaltalım. Niloya böyle yapalım mı? Olur. Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle yapalım. Tospik bak ne yapıyoruz. Aferin sana. Tospik çok seviyor böyle oyunları. Tospik beni hiç üzmüyor çocuklar. Evet. Bir tane de burada. Biraz da böyle dökelim. Şunu da alalım. Dökelim. Kova da varmış şurada. Kovayı da alalım mı? Hayır, ben çok sıkıldım. Oynamak istemiyorum. Hadi gidelim. Burası hep kum. Sevmedim ben burayı. Ama olur mu öyle şey? Bak burası çok güzel Niloya. Tam senin sevdiğin, istediğin gibi bir yer. Şimdi gitmek istiyorsun. Lütfen ama biraz daha oynayalım. Tamam, olur o zaman. Bütün kürekleri bu kırmızı kovaya dolduralım. Ama şöyle yanlış doldurdun. Şöyle doldurman gerekiyor. Tamam, dolduralım bakalım. Bir tanesini alalım. Diğerini de alalım. Aa, kovamız düştü çocuklar. Niloya gördün mü? Bak etrafta çok ses var. Biz, bizi rahatsız ediyorlar. Hadi gitmemiz gerekiyor buradan. Tospik, Tospik tamam korkma. Bak ben yanındayım. Korkma lütfen, tamam mı? Tamam, korkmayacağım. Hadi biraz daha oynayalım. Şuraya gidelim.
Hadi şuraya gidelim, biraz da orada oynayalım. Bakın burada ne varmış. Aa çocuklar, siz bunun ne olduğunu anladınız mı? Ben bunu hiçbir şeye benzetemedim. Aa, bu bir kaplumbağaymış. Tospik, bakar mısın, arkadaşın gelmiş. O da çok sevmiş burayı, bakın çocuklar. Hemen Niloya'ya gidelim. Niloya. Hadi bakalım. Biraz hareket etme zamanı. Evet. Çok güzel. Hadi bakalım. Çok güzel oynuyoruz. Çok güzel bir yermiş burası ya. Ben çok sevdim burayı. Aa, kumun altından bir şey çıktı. Bu da neymiş? Hemen bakmamız gerekiyor. Aa, bu bir kelebekmiş. Kelebekmiş bu. Evet, burası çok güzelmiş. Hadi bakalım. Devam edelim. Ama Niloya gitme zamanı geldi. Çok acelemiz var. Hemen kalkmamız gerekiyor. Tamam mı? Sonra devam ederiz. Tospiğimizi de alalım. Gidelim artık. Hadi bakalım. Gidelim, Liza ağlıyormuş. Liza'ya bakmamız gerekiyor. Tamam mı? Hoşça kalın çocuklar.